Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere efsane, çılgın, süper, lezzetli bir, çok güzel bir şey. Ne yapacağız?
Yumurtalı ekmek yapacağız fırında arkadaşlar.
Evet, yumurtalı ekmek yapacağız fırında. Nasıl yapacağız?
Ta- Tabii bilmeyenler için Mert abinin tarif kanalı bu video.
Evet, <laughs> öyle.
Evet, tarifi ver.
Hep beraber yapacağız, yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım, hadi.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım, çak.
Evet, hadi başlayalım.
Fırında yumurtalı ekmek için malzemelerimizi hazırladık. Sıralayalım şimdi. Tost ekmeği ayarladık biz. İsterseniz bayat ekmek de olur, normal ekmek olur yani. Ee, kaşar rendeledik. Biraz peynir ufaladık üstüne. Çeyrek çay bardağı zeytinyağımız var. Bir adet biber kestik ince küp küp. Sucuk az kestik yine küp küp olacak şekilde. Böyle küçük kasede yoğurdumuz var. Ee, bir yarım bardakta yarım su bardağı süt. Baharat olarak kırmızı toz biber, iki çay kaşığı, üç çay kaşığı sarımsak tozu, iki çay kaşığı da kekik. üç tatlı kaşığı da veya iki tatlı kaşığı da olabilir. E, ketçabımız var. Yumurtamızı çırptık. üç tane koyduk biz. Tuz ve karabiber standart. Çırpılmış yumurtaya tuz ve karabiber ekliyoruz. Daha sonra baharatlarımızı koyalım. Baharatları attıktan sonra biraz çırpalım. Biraz karışınca zeytinyağını dökeceğiz. Şimdi yoğurdumuzu atalım. Sütümüzü döküyoruz. Ketçabımızı da koyalım. İyice çırpacağız şimdi. Kes. Yumurtalarımız hazır. Bütün malzemeleri içine kattık. Artık ekmeklerimizi yumurtaya bulayabiliriz. Ekmeklerimizi tepsiye dizdik. Üst malzemelerini koyalım. Önce biber. Sonra sucukları yerleştiriyoruz. En sonunda kaşarları ve peynirleri yerleştireceğiz. iki yüz derecede önceden on dakika ısıttığımız fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Yani en az on beş dakika sürer.
Fırında kızarmış yumurtalı ekmeklerimiz hazır. Şöyle hepinize afiyet olsun. İnşallah siz de güzel yaparsınız, beğenirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.